Yüksekova'daki tünellerin tamamen hani ne diyelim o aydınlatma ve elektronik sistem haricinde tamamen diğer katmanları tamamen bitmiş durumda. Sol tüp tamamen bitti. Yani Van'dan geliş istikametindeki sol tüp. Sağ tüpte de birkaç elektrik ve havalandırma ile ilgili çok arizi bir şeyler kaldı. Birkaç test yapacaklar. Ondan sonra planlama şuydu. 5'i ile 15'i arasında bir tarihte tamamen açılacak ama 5'inde mi olur, 6'sında mı olur bilmiyorum yani. Tam en maksimum tarih 15 Ocak, minimum da 5 Ocak. Yani ikisi arasındaki bir süreçte 6'sı olur, 7'si olur. Çünkü içerideki elektrik aksamında, bağlantılarda, kablolarda bir çalışma yürütüyorlar. Yoksa fiziki o ana işlerin tamamı bitmiş durumda. Yani yol BSK seviyesinde tamamlandı. Tünelin betonarme yapısı ve diğer inşa kısımları bitti. Geçiş bağlantı alanları bitti. Tamamen bir aydınlatması ve havalandırmanın elektronik aksamlarındaki ufak tefek çalışmalar var. Orada da Allah korusun bir eksiklik olmasın diye arkadaşlar ikisi beraber bitsin, tamamen açalım diyor. Şey gibi açılabilirdi. Güzeldere tek tüp açılabilirdi. Oradaki yolun giriş çıkışlarındaki bir risk değerlendirdiler. Çift aç, hani kod farkı var ya, bir giriş çıkış aksında bir problem olabilir. Yol biraz dar. Allah korusun bir gereksiz bir şey oluşmasın diye ikisini beraber açalım dediler. Az bir şey kaldı yani bir haftaya sanki açılacak gibi duruyor, bir hafta 10 gün içinde.